Elmayı Yedik Podcast programı başlıyor. Çayını, çorbanı, çikolatanı alıp hemen dinlemeye başla.
Herkese selamlar. Elmayı Yedik isimli yeni podcast programımıza hoş geldiniz. Ben Tugay Kaban, yanımda da evet, ben de hoş geldim.
Tuba Kaplan var. Hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz efendim.
Evet.
Bugün bu programda ne konuşacağız? Tabii ki bu bir seri olacak. Ne kadar sürecek artık onu bilemiyoruz. Ömrümüz vefa ettiği müddetçe devam edeceğiz. Bugün Dyson süpürgelerini konuşacağız.
Evet.
Tuba ablacığım hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk. Bize de bu yakışırdı yani, değil mi? Evi süpürdün geldin mi?
Nasılsın?
Neden Dyson süpürge?
Evi ilk olarak evi Dyson'la süpürmüyorum. Çünkü Dyson süpürgemiz yok.
Dyson. Benim de yok.
Özellikle almadık biz. Siz özellikle mi almadınız?
Ben
Paranız olmadığı için mi almadınız?
özellikle alamadım bir kere.
Yani paran olmadığı için mi?
Param yok. Bir de böyle şeyler ilgimi çekmiyor. Enteresan olan o. Yani şimdi bizim bir WhatsApp grubumuz var kadınların olduğu. Bir şey çıkıyor.
Evet. Sürekli bahsettiğim.
<laughs> Sürekli bahsettim. Bir şey çıkıyor mesela. Yeni bir şey çıkartıyorlar birileri ve hemen hızlıca herkes o aleti övüyor ve almaya başlıyorlar.
Evet.
Akın akın.
Dyson süpürgeleri çok gerçekten fiyatına göre oldukça iyi satan bir, evet, iyi pazarlanan, iyi satan, kullananların çoğuna göre de gerçekten kullanışlı olan bir makinaymış.
İyi satan. İyi pazarlandı çünkü. Bir ürün. Evet.
Yani <laughs> teknolojik bir makina. Ben ilk başta bu övgülerin sonucunda şöyle düşündüm. Bu herhalde sadece süpürge değil. Başka şeyler de yapıyor.
<laughs> Uçabilir.
Evet, öyle şeyler evin içinde başka şeyler de yapıyor. Çocukları eğlendiriyor, ne bileyim filan. Ama öyle değilmiş. Sadece gerçekten süpürge işlevi görüyormuş. Ama çok iyi çekiyormuş.
Çok iyi çekiyor. Sosyal medyada böyle olay oldu. Yani insanlar çeyizlerinde mutlaka kızlar olması gereken korkunç.
Korkunç bir şey ya.
Ondan sonra mehir olarak isteyen.
Korkunç bir şey. Korkunç bir şey.
<laughs> Yani böyle sınıfsal bir
Mesela mehir olarak <laughs> bunu istemenin gerçekten anne evine götürünce bunu veya işte tek başına yaşama durumun olursa, yani öyle bir şey olursa, yani bunu mu kullanacaksın?
tabii. Şimdi biliyorsun hani
Satacak mısın? Bunun şeyi var mı? Ticareti var mı acaba? Duydun mu?
hayır
Ticareti derken yani bu süpürgeleri alıp sonra bu süpürgeleri işte ben değerlenecek ve ileride satacağım. Altın gibi.
yok Dyson günleri.
Aa, Dyson günleri. Nasıl?
<laughs> Altın günleri Dyson.
Altın günleri gibi Dyson günleri yapılabilir.
Evet, kadınlar bu arada tabii paralarını biriktirip sana alalım, dönelim.
Birbirlerine Dyson alıyorlar.
Yani birbirlerine Dyson almalar.
Korkunç bir şey yani. Evet.
Yani senin evinde Dyson var mılar? İşte sen memnun musun? Ama şöyle tabii anlamak lazım. Düşünüyorum mesela bir kız neden işte sosyal medyada video çekerken normalde ev süpürürken video çekmezsin değil mi? Ayıp yani evi süpürmek bizim için hatta böyle alt sınıfa ait bir şey.
Evet.
Yani evi süpürmeye nasıl bakıyorsun sen mesela?
Yani evi süpürürken tabii şöyle ev dağınık olduğu için normalde evin göstermek istemezsin.
Ama tertemiz evi süpürüp video çekiyorlar ve Dyson'la süpürüyorlar bunu.
Ha bu şey gibi tıraş makinesi tıraş makinesi diyor. Makineler de olur da permatik vesaire böyle şey marka verdik ama hani bir şey olmaz bizden.
Hı hı hı.
Yani bizim programdan şey olmaz.
<laughs> Dyson komple marka.
Bu işte sakalsız adam zaten köpüğü sürmüşler, tıraş oluyor.
Ha, eyvah.
Onun gibi bir şey değil mi?
Gerçekten. Ev tertemiz, kız çok güzel.
Dyson'ı göstermek için yapıyor bunu.
Dyson'ı gösteriyor aslında.
Evet, bu günümüzün hastalıklarından bir parça.
Niye bir insan Dyson'ı gösterir? Evet, niye bu sınıfsal bir şey de çok enteresan bir şey. Ben şeyi düşünüyorum, yani bu ev süpürmek üzerine düşündüm. Yani evi süpürmek bir iş yükü olarak ne zaman algılandı ya da ne zaman gösterilmeye geldi bu olayın boyutu.
Hı hı.
Sınıfsal bir şey var. Benim o ilgimi çekiyor bak.
Şimdi ilk olarak bu programda biz tam olarak nereye varacağız onu kestiremiyorum.
Kestiremiyorum.
Bitmeyebilir. Fakat sen neden böyle entelektüel davranıyorsun bu konuda? Yani Dyson süpürgelerini konuşurken çok akademik olmamıza gerek yok.
Ben Dyson süpürge konuşurken aklıma şu geliyor. Ha, ay tamam yok, aklıma bak şu geliyor.
Evet.
Bir insan neden Dyson süpürgesini gösterir? Şimdi ihtiyaç duyar, eyvallah. Yani bir
İnsanlar neden altınlarını gösteriyorlarsa onun gibi.
aynı şey oldu değil mi? Çok enteresan.
Bir nevi onun gibi.
Ama şimdi temizlikle ilgili mesela geçen arkadaşım yere bir şey dökmüş. Eğilip onu silince kızı şey demiş. Ya yere ne çöküp temizliyorsun? Hizmetçi misin sen? Şimdi bak çok enteresan.
Aa, evet, çok ilginç.
Yeni nesilde şimdi temizlik böyle bir sınıfsal yapılmaması gereken. Şimdi herkes hani hepimiz prensesiz ya, kadın erkek filan. Bir <laughs> ya genelde hani
Ben öyle düşünmüyorum da evet yani erkekleri burada şöyle bir şey var. Mesela bir takım kötüdür, sonra diğer takım da kötü. Bir tane daha takım var ama o pure pak değil ama hani yani onlara göre daha iyi bir durumda. Kaynamasın diye onu da anıyorsun gibi bir şey oluyor bu. Anlatabildim mi?
olabilir. Evet.
Yani kadınların durumunu veya kötü durumunu diyelim.
Bize mal etme.
Ha, bu erkeklere mal etmeye gerek yok yani.
<laughs> Ya çok enteresan şimdi ama aklıma benim acayip şeyler geliyor ev süpürmesi deyince. Yani bu nereye bağlayacaktım? Bu ucuz aşağı görülen, zor görülen bir şey. İşte ta Tanzimat romanlarından ev içi işlerin ne zaman ele alındığı, işte modernleşmeyle birlikte.
Hı hı.
Neydi mesela ev içindeki o lüks görüntü? Piyano, alafranga bütün evlerde mesela piyano vardı. Şimdi Dyson diyorum acaba yeni neslin bir piyanosu mu? Kadın ne isteyecek? Evinde gösterebileceği sınıfsal olarak acaba Dyson başka ne isteyebilir o kadın?
Anladım, güzel. Şimdi sen hala ısrarla akademik devam etmek istiyorsun ama benim söylemek bir şey söylemek istiyorum.
Akademik etmiyorum. Bu kadın ne gösteriyor?
Şimdi şöyle bir şey var Tuğba ablacığım. Benden yaşlısın. Bir ayağın çukurda, artık torunların olmak üzere neredeyse.
Yani bir yaş vurgusu ki <laughs> bu arada dede gibi görünen kendisi.
Bak bir şey ya, öyle şeyler soktun ki yani gerçekten söyleyeceğimi unuttum ya.
Evet. Bunları atalım.
Dyson süpürgeyle Piyano değil de ben başka bir şey söyleyecektim ya.
Dyson ve piyano diyorduk.
Neyse sen devam et.
Bak işte çarpıldın. Yani ben de dalga geçince <laughs> kayıtlara geçti oldu.
Ne? Yani.
Şimdi şunu söylüyorum. Sınıfsal olarak biz neyi gösterebileceğiz şu an? Gösterebileceğimiz şeyleri tabii ki bir hınca hınç göstermek istiyoruz. Yani hani kız diyor ki bak benim evimde Dyson var. Ben Dyson'la video çekerek iyi bir yerde yaşıyorum. 1+1'de yalnız yaşıyorum. İşte evimde iyi bir süpürge var.
Hı hı.
Çünkü o kızın temizlikle işi yok aslında. Bak çok enteresan, evlere temizliğe gelen kadınları düşünelim.
Şimdi Dyson süpürgesi olup da evini temizlettiren insanlar var mı?
Heh, var. Dyson süpürgesi olmayıp da evini temizlettiren var.
Çok güzel.
Hem Dyson süpürgesi olup hem temizlettirmeyenler var. Şimdi temizlikçi kadın diyelim. Bak kadın geldiği zaman Dyson çalıştırmıyor mesela.
Evet. İzin mi vermiyor? Yani Dyson kullanma mı diyor?
Şöyle bak <laughs> çok enteresan. Dyson gibi dikey süpürgeler, hani biliyorsun elektrikli süpürgenin tahiri dev, dev bir süpürgeymiş.
Evet.
O küçüle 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 geliyor.
Evet.
Zaten pratik diye, hızlı diye bir adam keşfediyor bunu.
Hı hı.
Bakın yine bir erkek icat ediyor bu arada. Adam evde iş yaparken hani o süpürgeyle ilgili bir şey fark ediyor.
Aa, gerçekten mi?
Tabii Dyson bir mühendis erkek.
Yani bunun şu anda tamamen hikaye olduğunu düşünüyorum şahsen.
Çok <laughs> ya öyle diyor adam.
Bu arada Dyson'ın şu anda yani sahibi artık çilek yetiştirme işine de girdi.
Girmiş mi?
Robotlarla çilek yetiştiriyor. Arsaları var, tarım alanları var.
Çok iyi.
Oralarda çilek yetiştiriyor. Onları da robotlar topluyor.
Çok enteresan. Şimdi niye kadın kullanmıyor o dikey süpürge? Çünkü o pratik ve günlük temizlik için ne kadar güçlü de çekse. Fakat bizim o büyük süpürge Türk temizlik mantığı diye bir şey var, tamam mı? Türk kadında ve Türk erkeğinde var bu. Şimdi bir evin temiz ve hijyenik olması için dip bucak böyle canhıraş biz böyle hani böyle sıkarız ellerimizle böyle.
Yine erkeği kattın, evet. Evet, ellerimizle, parmak uçlarımızla, tırnaklarımızla oraları kazımamız lazım.
Aynen. O görüntünün büyük olması lazım.
Evet.
Yani o haftalık uzun kablolu koca süpürgenin açılması bir temizlik hissi veriyor adama, tamam mı?
Evet. Hı hı.
O yüzden kadın geliyor senin evine genel bir temizlik yapacak ya.
Hı hı.
Şimdi o dikey günlük kadın tabii ki o süpürgeyi koyuyor. Bir bakıyorum ben benim evimde büyük süpürgeyi çalıştırmış. Ben de Dyson yok ama başka bir dikey süpürge bana aldılar artık arkadaşlar.
Tamam, onun şeyi oldu yani türevleri çıktı, şey oldu.
Şimdi baktılar kızlar ben almıyorum hiç.
Hı hı.
<laughs> Bu şey bizim gibi bir kadın değil. Şimdi ben evime geçince kendi evime bana şey aldılar, ev hediyesi aldılar.
Dışladılar mı seni? Dyson'ı.
Dikey süpürge başka marka.
Heh, tamam anladım.
Dyson değil ama hani gene de Dyson gibi bir dikey süpürge.
Evet.
Şimdi çok enteresan.
Şimdi burada bir hastalık da var. Şimdi bu Dyson'ın önünde ışık çıkıyormuş.
Evet, tabii.
Yerdeki tozları sana gösteriyormuş. Neden?
Çünkü
Yani hasta etmez mi bu insanı? Mesela benim görmediğim normalde aslında insana o kadar da çok hani tabii ki ekstra yani ciğerleri hasta olanlar vesaire ekstra bir durumu olanlar olabilir ama normalde bir insanı yani tozlar hasta etmez.
göze batmayan.
Evin etrafında tozlar vardır.
Evet.
Tabii ki onun içinde işte böcekler varmış. Sanki biz Sürekli mikroskopla geziyoruz gibi davranıyorlar. Yani onları mesela görmemize gerek var mı? Niye insana kendilerini hasta etmek için? Aa bak burayı da temizledi ya, burada toz yokmuş falan.
Ama bu işte Türk temizlik algısı en iyi ikinci ülkeyiz herhalde değil mi? Bosna.
Dyson satın alan mı?
Hayır ya temiz olan <laughs> ya temizlik neyse.
Anladım.
Şimdi Dyson da adam öyle pazarlıyor zaten. Öyle bir çekiyor ki.
En çok Türkiye'de mi satılıyor acaba ya? Çok ilginç.
Acaba en çok nerede satılıyor? Evet, onu bilmiyorum.
Evet. Biz şimdi hazırlanmadan geldiğimiz için bu programa.
Çok bilmiyoruz ama çok enteresan şeyler var. Yani satışlar çok iyi zaten. İngilizler.
Dyson CEO'su gibi konuştu şimdi, biliyor musun?
Dyson diyor, aynen gerçekten satışlar çok iyi. Her evde var, her çeyizde var. Bir de bunun ilerisi çıktı işte Dyson saç kurutması filan.
Ha, ya başka kadınlar için makine var.
Yani başka versiyon. Aynen hayatı kolaylaştırıcı.
Evet.
Şimdi bak bir kadın, kadınlar açısından bakalım. Şimdi evdesin ve şey diyor ya, bir araştırma okudum şimdi az önce, süpürge tarihi yazdım ne çıkacak filan. Amerika'ya kadar ne? O kadar çok yürüyormuş ki bir kadın haftada 3 gün ev süpürdüğü zaman ve erkekler bunu neredeyse ayda bir yapıyormuş.
Ev süpürme süresi o yürümeye mi tekabül ediyormuş?
Evet, o yürüyüşü yani o uzun bir yürüyüş olduğunu yani kadınlar o kadar çok ev süpürüyor ki.
Evet, çok güzel.
Çünkü ev biliyorsun batan bir şey. Çocuk geliyor okuldan, yere bir şey dökülüyor, saçın dökülüyor, o dökülüyor.
Evet.
Misafir gelecek sürekli. Şimdi bu kadın bir yandan günlük iş var, bir yandan da artık hayat hızlandı, çalışıyor, ediyor bilmem ne, pratik olması lazım sürekli. Sürekli bize bir pratiklik pazarlanıyor.
Hmm. Yani Dyson pratiklik mi sağlıyor?
Dyson tabii ki şöyle sana şunu söylüyor. Hani nasıl şey gibi düşünebiliriz, paket gıda. Gel buzluktan çıkar, ısıt, ye, işe git kalk, kahveni iç, filtre hazır ya o.
Hı hı.
O da öyle dikey, o da dimdik duruyor, tamam mı?
Yani Dyson şimdi böyle evde bir yerde onun artık bir yere montalayacak mısın yoksa ayakta tutan bir şeyi mi var, direği mi var falan.
Montalıyorsun. Onun bir adı var mesela.
Neyse, özel isimleri vardır.
<laughs> Ben isim veriyorum süpürgelerime.
Yani bu evin bir yerinde böyle özel bir de herhalde korunaklı bir yerinde gibi.
Özel ihtimam gösterilen.
Belki de o senin bahsettiğin kadınlar onu tam böyle kapının girişinde bir yere hani gelince insanlar görsünler benim Dyson'ım var gibi de kullananlar olabilir.
Tabii bu arada yemek yediğin an masada oturuyorsun arkadaşınla, hemen Dyson'ı oradan çalıştırıyor biliyor musun?
Mesela şöyle bir şey oluyor mudur acaba? Aa,
Şey diyorsun böyle, ne kadar titiz kadın ya.
şöyle bir şey oluyor mu? Mesela hani evdeyim, Dyson kullanmak istiyorum.
Hem de evde temizleniyor.
Canım Dyson kullanmak çekti. Bu yüzden işte krakerleri hatta şey kat kat Ülker'in şu milföyden olan ısırınca her yeri bütün evi şey yapan var ya.
Onu çekirdekle yaptılar robot için. Karşılıklı biliyorsun çekirdeği yere atıyorlar. Robot bir ona gidiyor, bir ona gidiyor.
Evet. Heh. Yani böyle bir şey de oluşturuyor mudur insanda acaba?
Bunu ya bizde oluşturmaz, ev hanımlarının çok işi var çünkü, tamam mı?
İstemiyorlar.
Ya nasıl yapacak onu? Şimdi bir de çok enteresan, Dyson falan çıkıyor ya yeni nesil. Müthiş ev aletleri çıkıyor. Ama bakıyorum herkes yine annesinden pis.
Böyle kum telin falan 1500 liraya, 1700 liraya.
BİM'e gelen abi niye Dyson?
Evet, BİM'e gelen gayet ben çok seviyorum onları.
Evet.
Hatta burada itiraf edebilirim. Geçen aldım.
BİM candır ya. Evet.
Geçen aldım.
Dyson'dan pek bir farkı yok yani. Bu HEPA filtreli bir de. Şimdi bunların eskiden biz öğrenci evindeyken Valide Hanım eski o süpürgesinden vermişti, o direkli işte ayakta duran ama kablolu.
Kablolu. Önce kablolu çık.
Ondan ver. Bir de bu şey aklıma geldi ya. Bunlar çok motorları veyahut bataryaları çok pahalıymış. Değil mi? Yani ürünün kendisi dışında bozulma şeyi.
Ha, olabilir. Bozulursa ne olacak? Sonra ikinci el piyasası çok hareketli bu işin.
Bence burada bir şey yapmak lazım. Yani ChatGPT ile veya Gemini ile bu ürünü alacaklar, bir şey yapmalılar. Bir soru cevap şeyine girmeliler. Yani ben bu ürünü kesin almalı mıyım? Bana yarar dokunacak mı? Gibi bir şeye girebilirler.
Dokunacak mı diye. Herkes bunu ölçüp tartıp alsın.
Evet.
Şimdi ben şeyi diyor.
Kesinlikle.
Şimdi temizliği ve hayatı pratikleştiriyor ya güya bu tarz ürünler. Bakıyorum ama yeni nesil yine annelerimizden daha az iş yapmak istiyoruz biz.
Hı hı.
Ve daha az iş yapıyoruz zaten. Yine sevmiyoruz. Dyson almamıza rağmen yine yardımcı bir kadın gelsin istiyoruz eve.
Yo, onun sonu bitmez zaten bence.
Bitmiyor yani tabii ki. Yani
Yani çamaşır makinesi üretildi, bulaşık makinesi üretildi ve bilimum birçok şey üretildi. Ama bu işler bitmiyor yani.
hı hı. Bitmiyor evet.
Başka şeyler doğuyor. Bence burada aile sevgisi, aile bağı, içerideki mutluluk, bunu oluşturmaya çalışmak, daha gerçek şeylere odaklanmak lazım.
Dyson'a karakter kazandırıcı. İsim vereceksin.
Böyle çok
Benim su torbama Mahmut dediğim gibi işte. Benim süpürgeme işte Abdullah.
bak ileride robotlar şimdi şey oluyor ya, ev robotları falan gelişmeye başladı ya.
İsim vereceksin.
Ha öyle yok, o kadar şahsileştirme manasında demedim de ileride mesela robotlar olacak.
Tamam.
Sonra o robotların firmaları da mesela anlaşma yapacak Dyson'la, bir firma anlaşma yapacak. Eğer bu robotun varsa Dyson kullanır bu sadece diyecek. Bu sadece Dyson kullanmayı biliyor gibi birbiriyle uyumlu ilişkiler.
Ha, şu Apple'ın ürünleri gibi. Sadece ay çok enteresan.
Evet, bayağı konuştuk.
Şimdi bayağı konuştuk temizlik üzerine.
Son sözlerini söyle.
Son sözlerimi söyleyemeyeceğim ama ben bir şeye bağlamak istiyorum. Şimdi bu insanların kendini bıktım <laughs> seni.
İnsanlar dinlemekten bıkıyorlar. Evet.
İnsanların kendini bu kadar mesela değerli yani neden biz evi süpüren
İnsanlar kendilerini bence değerli hissetmiyorlar. Bu yüzden hissetmek adına yapıyorlar bunları.
acaba şimdi bak şey bu geçmiş zaman şimdi biz şimdi yalılardan gelmiş bir neslin hani bizde o yenilmişlik psikolojisi bir türlü yok ya.
Gerçekten hissetseler daha önemli odaklanacağı şeyler var bence insanların.
Bak bütün işte o Türk romanlarına demek istediğim o hatta işte sen seversin Orhan Pamuk <laughs> sen çok seversin.
Yine böyle bir entelektüel sohbeti neden?
Geleceğiz dur. Şunu merak ediyorum ben.
Evet.
Mesela Türk romanlarında işte mürebbiyeler, hizmetçiler, evin çalışanları var.
Evet. Evet.
İşte Orhan Pamuk'un birebir kendi hizmetçisi var. Esma Hanım falan anlatıyor ya.
Evet.
Ayşe Şasan'ın da var mesela.
Evet.
Hatta onun bu romanlarda mesela işte ev işlerini Orhan Pamuk hizmetçisi giydirirmiş düşün. Şimdi bak yalı bak
Yani o neden Dyson kullanmıyorlar mı geleceksin?
bak neden Dyson'a kendisine işte ihtiyaç duyuyor?
Bağlamanı bekliyorum.
Şimdi alafranga gözük yani şimdi bir ev içi bir züppelik tamam ev içi bir züppelik bizde var çünkü biz yalılardan gelmişiz.
Tamam işte mürebbiyenin yerine geçti.
Bak bütün o Tanzimat'tan sonra işte romanlarımıza bak hep yalılardan geçiyor.
Hı hı. Evet.
Abdullah Şinasi Hisar'ın geçmiş zaman köşkleri orada
Hı hı.
Neydi karakterin ismi? Kendisi bir yerdeki çöpü faraşayla süpürmek için bir hizmetçi tutuyor mesela.
Hı hı. Evet.
Anladın mı? Şimdi
Ben sarı süpürgeyi savunuyorum. Sarı şu şey olan kadınların saçlarını kendilerine benzettiği, hani saçımı süpürge ettim manasındaki.
ben sarı süpürgeyi seviyoruz. Evet. Şimdi bak bu çok enteresan. Ben o Dyson'la neden insan video çeker? Ben oraya bağlayacağım. Şimdi sınıfsal o kibrimiz bizim kırılmayan.
Hı hı.
Ucuzlaşsa da değişse de dönüşse de o eve piyano girmese de Dyson'ın girmesi o kadına iyi hissettiriyor. Çünkü o kadın şeyi okumuş.
Bence bu sahte bir iyi hissetme.
O sahte tabii o ev halkına.
Bak ben bunu kesinlikle yani ciddi manada savunamam.
Sadece kadın olarak bakmıyorum. Adam da Dyson'ı sana Dyson aldım hayatım. Böyle göğüsleri kabararak geliyor tamam mı o erkek eve.
Evet. Evet.
Bak diyor ben sana işte <laughs> neler yaptım.
Ne yazık ki. Dyson almak için neler yaptım, gittim patronuma katlandım.
iPhone aldım, Apple aldım falan. Ve onu göğsünü gere gere adam işte eve getiriyor bak burada. Çünkü bu adam seni abi yalıda yaşatamıyor.
Evet.
Yalıda değilsin artık. Kimse yalıda değil.
Ha, yalı olmadığı için, havuzlu bahçeli bir ev olamadığı için en azından Dyson'ımız olsun.
Yani şimdi yalıdaki bak tabii tabii mesela Türk modernleşmesi en azından da Türk modernleşmesi tekrar bak işte mesela Fatma Ali'nin Enin falan romanları bak çok aklımda şey köşkün 2-3 köşkte geçiyor. Köşkün içinde işte kadınlar alışveriş yapıyor.
Hı hı.
Kataloglardan kıyafet beğeniyorlar. İşte sürekli boş zamanları var. Eğitim alıyor. Müzik başrolde, piyano mutlaka müzik evin şeyi yani ana başat sınıfsal bir fark.
Hı hı. Hı hı.
Ve o evde şey var. Hizmetçiler mesela görünmüyor. Çok ilginç. Fatma ile romanlarında hizmetçilere yer bile vermiyor.
Hı hı.
Bak başka romanlarda öne de çıkar mürebbiyeler falan böyle karakterleri vardır. İşte Fatma ile de orada gözükmüyor bile.
Bence insanların bahçeli, havuzlu evleri olmayabilir. Ama Dyson'sız da olur.
Ben
Bence bunu kendilerine şey yapmalılar, yani inandırmalılar.
buna inanma.
İlla Dyson olması gerekmiyor mutlu olmak için.
<laughs> Dyson olmadan da ya da sen Dyson olmadan da değerlisin.
Ben kendimi değerli hissetmek için. Evet, evet. Sen Dyson olmadan da değerlisin. Bu programımızın mottosu bu oldu.
Evet, evet. Mottosu bu.
Hala konuşmaya devam etmek istiyorsun. Evet.
Ama bak şuraya da lütfen şunu da söylemek istiyorum. Şimdi dedim ya bir kadın iş yaparken kendi video çekmez abi. Ev kadınları iş yapmayı sevmiyor.
Yani çok da ev kadını gibi bir durum değil o video çekme işi bence. Zaten o influencerlık çabası, evet, oraya doğru giden bir çaba aslında.
Nedir o? Influencer. Ha doğru, makyaj yaparken de çekiyor.
İlla o olacak diye değil ama oraya doğru giden bir çaba olarak görüyorum ben bunu.
Yani şöyle acaba sabah kalktım uyandım evi süpürdüm mü biz Dyson olmasa da çekenler de var. Bu bir influencerlık diyorsun.
Tabii ki.
Ya
Bu niyet, gaye diyebiliriz.
çünkü içsel olarak bizde şöyle bir şey var. Hep biz ev içi işleriyle değersizleştiğimizi falan düşünüyoruz ya.
Hı hı.
Bak Ayşe Şas'a geçti ya, onun babası öyle diyormuş. Ben anneni entelektüel bir kadın benimle eşit mesafede olsun diye annenle evlendim diyor.
Hı hı.
Ev işi yapsın diye değil. Onu hizmetçiler yapacak. Bu senin için Ve diyor ki Ayşe Şası, annemin bu gelenekselle sıkışması beni hayatım boyunca mahvetti. Yani ondan iyi bir annelik yaşayamadığı için hani bunun çok acısını çekiyor filan.
Hı hı.
Yani biz buralardan geldiğimiz için o evi süpürme,
Şimdi Türk toplumu tam olarak buralardan gelmedi ama yani bu tabii ki birileri buralardan gelmiştir.
yani modernleşmemiz.
Ama biz çok buradan gelmedik. Yani Anadolu topyekün böyle değildi. Hatta bu çok niş bir bence aile tipi, prototipi diyebilirim.
Yani Dyson süpürge ve yalı niş. Yani biz gırgırdan Dyson süpürge gelebilir miyiz?
Hayır, şu anda Dyson çok niş olmadı.
Bizim gırgır vardı, hatırlıyor musun?
O biraz şimdi genelleşti ama
Genelleşti işte, evet. Ama işte diyorum ya, ben temizlik yaparım ama anne senin gibi değil. Evet, hizmetçim de yok. Temiz giyinirim ve Dyson'la süpürürüm ben.
hı hı. Dyson çok pahalı.
Pahalı.
Bu yüzden de Dyson'sız da değerlisin diyorum. Son sözlerimi söyledim.
<laughs> Kesinlikle evet.
Efendim bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Bu ses kaydı nasıl oldu? Biraz tabii ki evet ilk kaydımız olduğu için biraz öyle deneyimsiz bir durumdayız.
Acemi ilk. Ama biz keyif aldık. Sen şimdi gidip bu programdan sonra tabii sen eşine Dyson almayacaksın.
Alamam zaten de almam da olsa da bence almama, yani onun olmamasının onu daha değerli kılacağını anlatırım.
Alamazsın. Ben de evime almayacağım. Değil mi yani? Yani hiçbir süpürgeyle <laughs> kendinize
İnsan kendini süpürgeyle değerli hissetmemeli.
evet hissetmemeli.
Ailem daha mutlu, evim daha güzel gibi hissetmemeli. Bunlar çok yanlış şeyler. Çok teşekkür ediyorum sana. Bir sonraki bilmiyorum onu kararlaştırırız.
Ben de teşekkür ediyorum. Ev işlerini konuşalım ama bir sonra.
Bir sonraki kayıtta görüşmek üzere.
Hoşça, hoşça kalın.
Efendim hoşça kalın.
Elmayı Yedik Podcast programı bitti. Çayını, çorbanı, çikolatanı bitiremediysen bir dahaki sefere yediklerini başkalarıyla paylaş.